Arkadaşlar, hayır, bu UCN açılmıyor da. Bugün arkadaşlar UCN oynayacağız ama çok kolay yöntemle 2000 beleş taktik göstereceğim. Ama şu dede denilen şeyi bir kapatalım. Çünkü New Challenge Open diyor, buralardan birini açıyor işte, o gıcık. Neyse, şimdi başlayalım. 20 yapın dediklerimi. Hatta ekranda gördüklerinizi 20 yapın. 2000 taktik beleş cepte. Çok da kolay. Şu çıkayı açar mısınız bilmiyorum. Ben açıyorum ama benim işimi çok zorlaştırıyor. Ya ben zor işi severim de. Bakın, ofis aldım. Bu ofisle hatta, evet, bu ofiste oynayalım. Bir şey, ben amacım şu 8000 ya da yok. Öylesine gösteriyorum. Neyse, boş verin gitsin. Çok kolay yaptığınız bir karakter varsa buralardan onu da açın. Ben şunu açarım ama bu çoğu iş kameralarda, kamerada olunca da bu Fred bir sans buluyor, bizi öldürüyor. Oradan biraz <clears throat> bunlar işinizi zorlaştırabilir biraz. Helpy. Trojan Gangs. 2 saniyede şöyle. <clears throat> Şunları maksimum yapın. Böyle bedavadan 2000 sizdedir. <coughs> Bu biraz işimizi zorlaştıracak ama. Şu an şu ekranda gördüklerinizden sadece en tehlikelisi olan sadece şu Molten Freddy. O da kolay, iyi şey oluyor ya. Şu an 2000 oldu. İsterseniz kolay yapabildiğiniz bir karakter varsa yapın. Bakınıyorum ben şu an. Benim yapabildiğim başka kolay karakter yok. Let's go. Bunlarla arkadaşlar deva devadan 2000 taktik. Beleş size, hadi öneri. Professional modumla oynayacağım bugün. Şu balıkçı reis oyunumu kastırdığı için biraz sıkıntı yaratıyor. Ya işte kastırıyor, bakın gıt gıt kastırıyor balıkçı reis. Şimdi birden her şey gelecek başıma. Bakın kastırıyor. Ulan Bonnie, sen de tam vaktini bul. LP'de tıkla. Toy Freddy, Toy Bonnie ile Toy Chica biraz sorunlu yapabilir size.
Gösterge 60 oldu mu direkt şunu kapatın, şarjınız daha az gidiyormuş. Evet şey yarıyor. Bakın power usage şu an sıfırı göstermek yani. Aga balıkçı reis Allah inşallah gelmez. Çok kastırıyor oyunumu ya. O çok kötü. Geliyor mu gidiyor mu? Lan balıkçı reis öldürdüm bilgisi tablet. Lan tap yapıyorum, tap tap. Oh. Bilim ya balıkçı reis Allah'ını seviyorsan git. Biraz sıçmış olabilir. Help'i bıdık yaptım. Balıkçı reise tıkladım. Şu an çok güzel gidiyorum. Ha balıkçı reis geldi an zaten işten çıkıyor. Lan tap tap. Freddy daha gülmedi, Monton Freddy. Hadi abi inşallah alırım da 2000 beleş cebe girer. Bir şey almayacağım gerçi, öylesine gösteriyorum size 2000 taktiğini. Chica eksikti zaten. Hadi Chica gelene kadar. Lan! I lose arkadaşlar. Lan git Chica. Oh. Oh. Çok iyi kurtarmadım mı? Daha 2 dakika var bitmesine. Bu kadar. Hadi abi çok iyi gidiyorum. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Da, da, da. Hop. Hadi abi. <clears throat> Da, da, da. Ben biliyorum abi. Tam bu ikisi geldiğinde zaten hep geliyor bu başımıza. Bucu bucu size de bucu bucu. Thank you so much. Ya Chica. En kötü yerde geldim bileyim mi?
Ekran öldü. Dans vakti. Kodum. Beleş 2000 taktiği bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.